Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere LABOR klavuz çekme özellikli manyetik matkap makinesini tanıtacağım. LABOR 100 fr, LABOR markasının en üstün özellikli en büyük makinalarından bir tanesi. Makinamız hem manyetik delme özelliğini ayrıca klavuz çekme özelliğine sahip bir makina. Gene menşeimiz İngiltere. Motor gücümüz 1850 watt. Çok üstün özellikli ve motor gücü olarak da yüksek bir makina. Makinayla manyetik matkap çaplarında 100'e kadar, derinlik olarak 100 milim ve 250 milime kadar delebiliyoruz metalde. Ayrıyeten klavuz çekme özelliği sahip olduğu için makinemize klavuz aparatlarını takarak da direkt olarak klavuz çekebiliriz. Herhangi bir şekilde ayrıyeten klavuz çekme makinesi almanıza gerek yok. Hem delebiliyorsunuz hem de bu makineyle klavuz çekebiliyorsunuz. Klavuz çekme özelliğini de 31 milime kadar yapabilirsiniz. 31 milime kadar makinemiz klavuz çekebiliyor. Manyetik matkap delme özelliğini daha önceki makine tanıtımlarında zaten sizlere bahsetmiştim. Kollarını taktık. Siz daha önceki makinalarımızın nasıl kollarının takıldığını görmek istiyorsanız açıklamalar kısmında linke tıklayarak öğrenebilirsiniz. Şimdi bu makinemizde manyetik matkap ucuyla çaplarını söyledikten sonra kılavuz delme özelliklerini aslında bahsedeceğim sizlere. Çünkü zaten her bir manyetik matkap makinemiz sizin manyetik matkap uçlarıyla delmenizi sağlıyor. Büyük bir makinemiz ayrıyeten. Kılavuz çekme özelliği nasıl oluyor bu makinemizde? 4 vites var makinemizde. Bir tanesi sağ tarafta, bir tanesi sol tarafta. Makinenin ön kısmında RPM hızları var. RPM hızları tam ön kısmında yazılı. Genellikle kılavuz çekme özelliği olan makinalarda hız düşmesi gereksinimi olduğu için siz buradaki viteslerle makinemizin hızını hem alçaltabilirsiniz hem de yükseltebilirsiniz. Siz bunu 4 viteste sağlayabiliyorsunuz. Bu makinenin içinde hepsi mevcut. En önemli özelliği ne? Bu makinemizin en önemli özelliği gördüğünüz gibi 3 tane tuşu var. Kırmızı tuşumuz motor tuşumuz, Bu gördüğünüz direkt olarak makineyi çalıştırıyor. Daha sonra sarı tuşumuz var. Sarı tuşumuz magnet tuşumuz. Bunun yanında lambası var. Manyetik alan uygulayarak metale yapışıyor. Daha sonra drill tuşuna bastığımız zaman yeşile basıyoruz bir defa. Makinamız sağa doğru delmeye başlıyor. Makinemiz sağa doğru delmeye başlıyor. Zaten bu delme azımız. Yani manyetik matkap uçlarımızı bu şekilde deliyoruz. Gelelim asıl önemli konuya. Makinamla kılavuz çekmek istediğim zaman ne yapacağım? Buradaki yeşil tuşumuza, drill tuşuna basıyoruz. Daha sonra kollarını indiriyoruz. Kılavuz çekme işlemimizi sağa doğru yapıyoruz. Bittikten sonra power tuşuna basıyoruz. Duruyor. Drill tuşuna tekrar basıyoruz. Drill tuşuna tekrar bastığımızda 3 kere bip sesi geliyor ve daha sonra kendisi otomatik olarak sola doğru dönüyor ve siz sola doğru döndüğü için hiçbir şey yapmadan çeviriyorsunuz. Ve kılavuz işlemimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, işlemlerimiz LAB100 fr kılavuz çekme özellikli manyetik matkap makinesiyle gayet basit. Sizlerin de işini kolaylaştıracak harika bir makinamız. Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki hafta tekrar yeni bir ürün sunumunda görüşmek üzere. Eğer ki videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.